Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsın hocam?
İyiyim Recep'ciğim, sen nasılsın?
İyiyim ben de hocam. Şimdi geçen hafta 3 konuyu konuştuk hocam.
Evet Recep'ciğim, bugün Atatürk ilkelerinin ikinci bölümünü çekiyoruz. Yani konuşuyoruz daha doğrusu. Önce laiklik, devletçilik ve inkılapçılık. Başlayalım.
En sevdiğim laiklik.
Evet, laiklik nedir Recep'ciğim? İlkokuldan beri öğreniyoruz. Nedir?
Ya dümdüz hocam ilkokulu din ve devlet işlerinin birbirinden ayrılması.
Ayrılması. Fakat çok eksik aslında.
Evet.
Tam olarak tanımı şudur bak. Devletin meşruiyetini sağlarken, yani toplum üzerinde veya bir devlet olarak fark etmez. Meşruiyetini sağlarken, yani yasal kaynağını sağlarken dinden veya dince kutsal sayılan değerlerden bir dayanak almamasıdır.
Bak bu çok güzel hocam. Mesela bu tanım çok güzel.
Evet, budur aslında.
Aslında bu. Ben bunu hiç böyle bir anlatan görmedim.
Evet. Evet. Dolayısıyla o dediğimiz, öğrendiğimiz tanım gerçekten çok eksik kalıyor, sıradan kalıyor.
Evet.
Bir diğer ifadesi, yani artı söyleyelim. Devletin yaptığı hizmetlerde özellikle bak eğitim, hukuk ve siyaset, siyasi kurumların gücünü dinden almaması, meşruiyetini dinden almaması. Burada hemen karşısında şu çıkıyor. Yani laiklik sanki la dinidir. Eskilerin tabiriyle söylüyorum. Yani dinsizlik demek falan asla değildir. Bu bir zamanlar acayip tartışıldı. Şu an pek gündemde değil ama gerçekten laiklik dinsizlik mi?
Tabii tabii çok konuşun.
Değildir. Olayın özü budur sadece.
Evet.
Dolayısıyla laikliği bu şekilde algılayacağız Recep'ciğim.
Hocam ki olması gereken de bu. Yani herhangi biri. Biz şu an kendi içimizde düşününce biraz çıkamıyoruz bazen.
Evet.
Ama yani bir devletin bir din, tarikat vesaire neyse o bunu kullanması bu sefer mesela ona inanan inanmayan veya o elin içerisinde olmayan kim varsa diğer vatandaşlar onu dışarıda bırakıyor.
Ya evet bak.
Dolayısıyla olmayacak iş yani.
Ve o zaman bir de sana ekstra yük yaratır, biliyor musun?
Evet.
Öyle bir durumda ne olur? İsyan çıkar. Onu bastıracağım diye ekstra askeri malzeme al, bir sürü harcama yaparsın. Yani laiklik o kadar soft, o kadar kullanışlı bir alandır ki aslında. Mesela bugün Suriye İç Savaşı'na bakalım Recep'ciğim. Suriye İç Savaşı niye çıktı? Bu örnek önemli bir örnek. Şuradan dolayı çıktı. Ülkede yani ilk kurulduğundan beri, Fransız mandası döneminden beri öyle. Nusayri diye bir dini cemaat var. Şiiliğin bir koludur Nusayrilik. Eğer o ülkede, Suriye ülkesinde Nusayri değilsen, o mezhebe mensup değilsen ya yükselip bir yerlere gelme olasılığın yok. Ve devlet başkanı sadece o mezhepten, o Esad var ya, Esad babası, Hafız Esad bilmem ne gidiyor biliyorsun. Onlar hep o mezhepten. Olay buradan patlak verdi.
Evet.
Yani Suriye laik bir ülke olsaydı bu mümkün müydü?
Bu olmayacak.
Ya bak çok somut, gerçekçi ve yakın dönemden bir örnek. Ya dolayısıyla laikliğin altını bu konu, yani ülkenin birlik beraberliğini sağlama noktasında devletin bütün dini gruplara, bütün mezheplere, bütün inançlara eşit mesafede durması bakımından laiklik hayati bir kurtarıcı bir faktördür.
Çok önemli. Bunu o dönem halk nasıl bakmış ilk?
O zaman Atatürk döneminde bu tabii belli çevreler tarafından seslendirildi ama halkın çok, yani alt tabakada, köylerde pek haberi olmadı bu uygulamalardan ama özellikle Atatürk'e yapılan eleştirilerin odağında laiklik vardı o zamanlar.
Hı hı.
Özellikle o zamanın hani muhafazakar, onu anlatacağız mesela Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası gibi bu partilerde mesela CHP'ye ve o zaman Atatürk'e çok ciddi eleştiriler vardı. Hatta odağında laiklik vardı. O nedenle de tabii bir türlü o demokrasiye tam geçilemedi. Çünkü toplum bir türlü tam buna hazır da değildi.
O nedenle o orada yarım kalmış bir projeydi. Partileşme o dönemde. Sonra tabii 46'da geçecek, o ayrı konu. Dediğin gibi yani parti düzeyinde eleştiriler gelmişti.
Ama önemli.
Önemli. Recep'ciğim bak burada artı bir şey daha söyleyelim.
Nedir hocam?
Laiklik aynı zamanda akılcılığı da bünyesinde barındırır, biliyor musun? Yani sen diyelim bir meseleye bakın, diyelim devlet yöneten bir kişisin diyelim. Bir sorun var, ülkede bir sorun var. Bu meseleyi çözerken akılcı ve bilimsel yöntemler kullanmalısın.
Korona.
Mesela korona. Yani şunu diyemezsin yani. Laik bir devlette, laik bir toplumda bu bizim işte Allah'ın bir cezasıdır. Yani burada pek yapılacak bir şey yoktur falan filan gibi bu tür çağ dışı şeyler söyleyemezsin yani. Anlatabildim mi?
Hocam mesela koronanın aşısı diğer bütün aşılara göre çok hızlı bulundu ya.
Evet.
Bunun da işte akılla daha önce insanlar zaten bunun üzerine çalışıyorlarmış.
Heh. Aynen.
Zaten deneyler yapılmış vesaire ve dolayısıyla bilim ve teknoloji sayesinde çok kısa sürede bütün insanlık şeyden kurtulabilir.
Evet.
Koronadan ya.
Evet.
Mesela bu olmasa zaten bittin yani.
Aynen öyle.
Bize göklerden gelen bir kötülük var dersen olmaz.
Olmaz. Meseleye böyle bakarsan aslında dini de biraz yıpratmış olursun.
Evet.
Yani ne gerek var ki? Öyle değil mi? Akıl var, mantık var şimdi.
Hocam oku diyor.
Aynen öyle.
Oku diyor. Öyle başlıyor.
Aynen öyle. Yani aslında bu noktada, yani bu anlattığımız noktada İslam da bunun karşısında değil yani.
Evet.
Yani Atatürk de bunun altını defalarca çiziyor. Bunu anlatmaya çalışıyor ama bu tabii çok suistimal edilmiş yani daha sonraki dönemlerde. O nedenle de bir türlü bu konuda bir kafa karışıklığı oluşmuş toplumda. Yani bunun altını çizelim. O zaman bak, laiklik ülkemizde milli birlik beraberliğin sağlanmasında, hoşgörü anlayışının yayılmasında, bak dikkat, vicdan özgürlüğünün sağlanmasında. Çünkü laik bir devlet dedik ya, bütün taraflara eşit mesafededir.
Eşittir.
O zaman vicdan özgürlüğü de ne olmalı?
Olmalı.
Olmalı yani. O zaman bizim laikliği bir kutu gibi düşünelim. O kutunun içinde neler var? Vicdan özgürlüğü var, birlik beraberlik var, akılcılık var, bilimsellik var. Acayip önemli bunlar Recep'ciğim.
%100.
Bunlar açıklanmadan laiklik kavramı da açıklanamaz. O nedenle Atatürk'ün laiklik kavramı en önemli, hatta yani belki en önemli ilkedir yani. Bunun altını çizelim.
Güzel bence.
Pekala, Atatürk'ün laiklik anlayışıyla ilgili uygulanmış bazı başlıklar.
Mesela hocam şimdi o dönem saltanat falan vardı. Kaldırıldı.
Evet.
Halife vardı. Gitti.
Heh.
Şimdi yerinde zaten bunlar.
Bak, saydıkların hepsi laiklikle ilgili.
Mesela
Evet.
Diyanet İşleri'nin kurulması.
şu an onun yerine şey var. Müftülük, Diyanet İşleri var.
Diyanet işlerinin kurulması. Evet. Evet, aynen öyle.
Konu kapandı. Hadi görüşürüz.
<laughs> Bunlar hep laiklikle ilgili. Yani tekrar sayalım. Saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması. Bunların hepsi bak görüyorsun devletin içindeki dini unsurların bir anlamda böyle ayıklanması.
Sonra aslında şey falan da geçerlidir hocam. İşte bu kılık kıyafet düzenlemesiyle o takke, sarıklar falan yasaklanması.
Sarık, cübbe, evet, bunlarla gezilmesinin yasaklanması. Evet Recep'ciğim, şimdi Atatürk'ün laiklik ilkesinin kapsamı bu.
Güzel.
Tamam. Bu.
<laughs>
<laughs> Hocam çok güzel noktalıymış.
Özet. Evet Recep'ciğim, diğer bir ilkemize geçelim Recep'ciğim. Devletçilik ilkesi. Nedir devletçilik Recep'ciğim?
Evet. Hocam nedir ki?
Bak, devletçilik, herkes böyle devletçi falan akla geliyor tabii, devletle ilgili de. Devletçilik şudur. Devletin özel sektörün yapamadığı yatırımları, büyük yatırımları, çok devasa yatırımları devlet eliyle yapılmasıdır. Ama bak sadece ekonomik değil.
Şimdi bak, devletçilikte şöyle bir şey var. Devletçilik aslında Atatürk'ün zorunlu bir ilkesidir. Ta 1923'lerden beri uygulanmış ama 1930'lara doğru artık iyice ete kemiğe bürünmüş. Sonraki dönemde de CHP Kongresi'nde kabul edilmiş bir ilkedir.
Sümerbank.
Mesela evet, bankaların kurulması, fabrikaların kurulması, yani devletin ekonomik alanda bütün o yatırımları organize etmesi, denetlemesi ve dahası bizzat onları yapması.
Uçak fabrikası Kayseri'deki.
Uçak fabrikası Kayseri'de mesela. Sümerbank biraz önce söyledin. Beykoz Deri Kundura Fabrikası, Paşabahçe Cam Fabrikası, yollar, barajlar, köprüler. Fakat burada herkesin yanıldığı bir şey var.
Nedir?
Olayı sadece ekonomik olarak görmek. Yani devletçiliği sadece ekonomik bir şey gibi görmek yanlıştır. Çünkü devletçilik ilkesine göre devletin yapması gerekenler kültür, sanat, savunma, her şeydedir.
Bunlara şeyde girer mi hocam? Mesela devlet, bale, opera hepsi girer.
Kesinlikle girer. Aynen, mesela atıyorum bir opera salonu yapması, bir kütüphane inşa etmesi, mesela bir savunma tesisi kurması. Bunların hepsi yani altyapıyla ilgili, bak dikkat. Sanatsal, kültürel, ekonomik, askeri, bütün altyapıyla ilgili şeyler devletçiliğin kapsamındadır. Pekala, günün sorusu. Neden Türkiye devletçiliğe geçmek zorunda? En başta baktığımızda 1923'lerde falan, hatta Atatürk liberalizmi falan bile savunuyor. Neden devletçiliğe geçiliyor? Bu önemli bir soru.
Yani şey Osmanlı yapmıyor muydu hocam bunları? Yapıyordu.
Devlet neyi?
Osmanlı ne bileyim bu az önce konuştuklarımızı yapıyordur.
Yapıyor.
Bir devlet yapar.
Evet yapar ama bak bir ilke çerçevesinde büyük bir organizasyonla bunu yapmıyor. Mesela planlı bir ekonomiyle yapmıyor. Devletçilik planlı bir ekonomi mesela. Atatürk diyor ki listeyi çıkartıyorlar işte 33-38 arası 5 yıllık süreçte şu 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 ihtiyaçlar giderilecek. Yani planlı bir ekonomi bu. Bu ilk defa yapılıyor. Yani önceden böyle bir şey yoktu Osmanlı'da. Şimdi burada bak, en başta Türkiye liberal bir çizgideyken 23'lerde falan. Daha sonra neden devletçiliğe geçti?
Neden?
Bu hayati bir soru Recep'ciğim. Niye biliyor musun? Bunun sebebi şu Recep'ciğim. Türkiye'de yeterli sermayesi olan özel sektör yoktu. Atatürk en başta gerçekten bu liberal ekonomi, yani özel sektör ağırlıklı ekonomiyi denemek istedi. Bunu düşündü. Bunun altyapısını kurmaya çalıştı. Teşvik-i sanayi kanunlarıyla falan, ama Türkiye'de ya bugünkü bir Sabancı, bir Koç, bir Eczacıbaşı yoktu yani.
Yok.
Dolayısıyla özel sektör tutunamadı, rekabet edemedi, yatırım yapamadı. Dolayısıyla devlet mecburen bu işe soyunmak zorunda kaldı.
Bu arada aslında mecburen ama iyi olmuş. Çünkü mesela bu Rothschild aileleri falan var ya hocam, işte Rockefeller falan.
Harika tabii. Aynen.
Onları mesela özel sermayenin çok büyük güçlenmesiyle devlet sonra hani bölüyor ve aslında devletçiliğe dönüyor ya.
Aynen öyle.
Bizde başından aslında mecburiyetten olmuş.
Aynen öyle. Mecburiyetten. Ha, harika. Yani zorunlu bir geçiş olmuş yani. O zaman birinci sebep neden devletçilik? Özel sektörde sermayenin olmaması. İkinci sebep insan gücü, teknik malzeme eksikliği mesela. Bunlar da özel sektörün güçlenmesini engellemiş. Ve daha önemlisini söyleyeyim mi Recep'ciğim? 1929 büyük buhran. Amerika'daki büyük ekonomik krizin böyle domino taşı gibi dalga dalga Türkiye'ye tesir etmesi. O nasıl oluyor biliyor musun Recep? Mesela şöyle oluyor. Diyelim Avrupa bankaları, diyelim Deutsche Bank mesela, Amerika'daki Citibank'tan kredi alıyor.
Evet.
Şimdi Amerika'da biliyorsun mortgage kriziyle çıkıyor büyük buhran.
Tabii.
Bankalar <laughs> 49 yıl lira, 50 yıl lira kredileri veriyor veriyor Amerikalılara. İşte o savaş koşullarına doğru gidiş falan vesaire gibi sebeplerle paralar geri dönmüyor Amerika'da. Paralar geri dönmeyince bankalar batıyor. Dolayısıyla bak Avrupalı bankalar Amerikalı bankalardan kredi alamıyorlar. Biz diyelim İş Bankası, bizim Ziraat Bankamız da Avrupa'dan alıyor krediyi. Yani Deutsche Bank, Citibank'tan alıyor. Biz de Deutsche Bank'tan alıyoruz.
O Deutsche Bank'tan alıyor.
Yani herkes birbirine para satıyor. Dolayısıyla bizim de para kesilince Türkiye'de de bir anlamda ekonomik kriz çıkıyor. O yüzden devlet toplayabildiği vergilerle diyor ki biz bu liberal ekonomiden, biz bu özel sektör ekonomiden çıkmamız lazım diyerek devlet bir anlamda bütün bu yatırımları organize ediyor.
Güzel.
Fakat
Devletin manevra yapması da güzel aslında.
evet ama bak burada başta bir esnekliği sağlayan, gücü elinde tutan birisinin olması burada büyük avantaj yani.
Evet.
Bunun altını çizelim. O zaman şunu söyleyebilir miyiz Recep'ciğim? Devletçilik ilkesinde özel sektör dışlanmaz aslında. Öyle gibi durmasın. Özel sektörün yapamadıklarını yapıyor bak dikkat. Yani özel sektör yine işin içinde var. Eğer devletçilik ilkesi özel sektörü dışlamış olsa bugün bir Koç ailesi olmazdı.
Olmaz.
Ya bunu altını çizelim. Özel sektör dışlanmaz. Olay budur yani.
Şeyde mesela Kore'de, More'de.
Komünizm gibi değildir mesela.
Ha, oralarda özel sektör yok.
Ha. Aynen bak mesela Kuzey Kore.
O tamamen devletçi. Her şeyi devlet yapıyor.
Abi o artık yani tamamen komünist bir sistem.
Evet.
Dolayısıyla bizim devletçilik komünizmden biraz esinlendiği yerler vardır ama onlar gibi her şeyi devlet yapsın. Bütün üretim araçları devletin elinde olsun. Özel sektör işte olmasın. Böyle bir şey yok.
Yok.
Yani Atatürk her şeyde olduğu gibi burada da makul, mutedil, ılımlı yolu, orta yolu yani biraz liberal, biraz komünizmden alarak tırnak içinde söylüyorum.
Orta yolu.
Bunları bir ortaya böyle harmanlamış ve karma bir ekonomi. Altını çiziyorum. Karma bir ekonomi yaratmış.
Güzel.
Ve o dönemde bazı yıllar hatta 1936 falan Türkiye'nin büyüme rakamları %24'lere falan çıkıyor biliyor musun? Şu an Cumhuriyet tarihi boyunca baktığımızda en iyi dönem Atatürk dönemi, sonra Menderes dönemi geliyor. Arada İnönü dönemi kötü çünkü 2. Dünya Savaşı yılları. Ama Atatürk döneminde ortalama büyüme %8 civarı. Bak 15 sene ortalama %8 büyümüş her yıl.
Çok güzel.
Bu devletçilik ilkesinin başarısıdır.
Kesinlikle.
Evet. Son ilkemiz inkılapçılık Recep'ciğim.
Bu artık hani yenilik.
Aynen yenilikleri takip etme, çağdaş olma, muasır medeniyetler seviyesine çıkmaya çalışma. Ve o nedenle tabii o belli bir dinamizm gerektiriyor.
Kesinlikle.
Yani Atatürk'ün inkılapçılık ilkesi devlet mekanizmalarına aslında bir dinamizm sağlamak için yapılmış bir şey. Yani çağ değişiyor, zaman değişiyor. Sen de ne yapıyorsun? Ona göre kurumlarını, anlayışını, eğitimini, her şeyini değiştiriyorsun.
Takip et.
İnkılapçılık ilkesi de bu şekilde.
Güzel.
Evet Recep'ciğim. Şimdi bu konuyla alakalı sorular çözelim mi Recep'ciğim?
Çözelim hocam hemen. Hocam bu soruları nereden çözüyorsun?
Recep'ciğim bu 5 yıldız soru bankamız var ya bizim.
Evet hocam.
Oradan seçiyorum ben bu soruları. Gayet güzel.
Hocam aşağıda da linkte indirimli bir şekilde var.
Var. Aynen öyle.
Güzel.
Evet başlayalım. Atatürk'ün laiklik anlayışı iman, ibadet dışında devlet yönetimi, düşünce hayatı, hukuksal düzen ve toplumsal yaşayış bilimsel esaslara göre yapılır. Devlet bütün dinler karşısında tarafsızdır ve dinsel farklılıklara göre ayrım yapılmaz. Böylece din ve mezhep kavgaları önlenir. Buna göre Atatürk'ün laiklik anlayışının hangisinde rol oynadığı Söylenemez. Evet, laikliğin hangisine rol oynadığı söylenemez. Milli birlik beraberliğin sağlanması. Evet, düşünsene dinsel farklılıklara göre ayrım yoksa ama ne güzel bir ülke. Hoşgörüyü yaygınlaştırma. Kesinlikle.
Var zaten.
Milli kültür. Bak, olayın milli kültürle alakası yok.
Yok değil mi?
O milliyetçilik. Bak, milli kültür milliyetçilikle alakalı bir şey.
Evet.
Akılcı düşünceyi benimseme.
Akıl zaten vardı.
Evet, akılcılık zaten laikliğin en önemli unsuru. Dolayısıyla bu da var. Cevabımız Ceyhan.
Ceyhan.
<laughs> Şimdi olayı renklendirelim senle beraber.
Hemen hocam nasıl?
<laughs> Bir tane daha çözelim Recep'ciğim.
Bir soru daha.
<laughs>
Hocam çok renklendi hayatımız.
Evet, bu da devletçilikle ilgili Recep'ciğim.
Evet.
Bakalım, bizim takip ettiğimiz devletçilik bireysel çalışmayı ve gayreti esas tutmakla beraber mümkün olduğu kadar az zaman içinde milleti refaha, yani kalkınmaya ve memleketi bayındırlaştırabilmek için milletin genel ve yüksek çıkarlarının gerektirdiği işlerde özellikle ekonomik sahada devleti fiilen ilgili kılmak mühim esaslarımızdandır. Ne diyor sorumuz? Atatürk devletçilik ilkesini anlattığı bu sözünde hangisini vurgulamamıştır? Mamıştır. Dikkat. Soru negatif.
Olumsuz.
Evet. Ülkenin kalkınmasını hedeflediği. Kesinlikle devletçiliğin amacı o zaten.
Zaten öyle.
Kalkınmak. Devletin ekonomik alanda etkili hale getirdiğini.
Evet.
Devletçilik birçok alanda ama tabii en önemlisi ekonomi alanda. Özel sektörün reddedildiği.
Atam böyle bir şey demiyor.
Evet. Böyle bir şey yok. Özel sektör niye reddedilsin?
Aynen öyle.
Bak Recep, karma ekonomi. Devletçilik dendiği zaman karma.
Karma.
Hem devlet hem özel sektör. Ama kontrol tabii devlette. Milli hedeflerin olduğunu diyor zaten. Bunları yapmak mesela diyor. Ekonomik sahada devleti egemen kılmak falan. Orada bir hedef söz konusu. Dolayısıyla D de olur. Cevabımız C Recep'ciğim.
Evet hocam çok güzel.
Evet Recep'ciğim.
Artık Atatürk süper.
Atatürk ilkelerini bitirdik.
Konu kapandı Atatürk ilkelerine.
Evet. Bundan sonra inkılaplara geçeceğiz Recep'ciğim.
İnkılaplara.
Evet, inkılaplara geçeceğiz.
Mesela hocam.
Siyasi alanda inkılaplar, işte ekonomik alanda, hukuk alanında falan.
Güzel.
Böyle aşama aşama söyleyeceğiz.
Çok güzel. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere hocam.
Görüşmek üzere Recep'ciğim.
Hoşça kalın.
Bay bay.